Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size birlikte arkadaşlar lahana sarması tarifini vereceğim. Şimdi lahanamızı böyle kesiyoruz. Kaynatmış olduğumuz suyumuzun üzerine lahanamızı koyduk, kestik. Böyle. Açıklama kısmında da iç harcımızın tarifini yazmışım. Oradan bakabilirsiniz iç harcımın tarifini. Şöyle lahanamız böyle kaynadı. Şimdi biz bunu aldık böyle süzgece. Böyle. Şimdi yenisini koyuyoruz.
Çekme valla.
Şimdi yaprak sarmamızı sarıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lahana sarmamız yavaş yavaş oluyor. Evet arkadaşlar, lahana sarmamızı şu an ocağa koyduk. Böyle pişiyor. Pişmek üzere. Şöyle sardık güzelce.
Yok güzel.
Evet arkadaşlar, yaprak sarmamızın üzerine sosunu yaptık. Sosunu açıklama kısmının tarifini veriyorum. Şöyle. Şöyle. Ayrı bir güzel bir tat veriyor arkadaşlar. Şöyle yağda böyle kızarıyor. Şimdi el yapımı yoğurdumuzu da açtık şöyle. El yapımı yoğurdumuzda tarifi var, kanalımda bakabilirsiniz. Şöyle yoğurdumuz böyle tıpkı hazırlar gibi. Şöyle ayranımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, lahana sarmam oldu. Gayet çok güzel oldu. Her gün yapmasını tavsiye ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle. Ben lahana sarmasını çok severim. Herkesin yapmasını da tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.